Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
PES 2020 mobilde yeni bir siyah top silme cezalı challenge'da karşınızdayız. Evet arkadaşlar, geçen hafta bir bölüm yapmıştık. En yüksek seviyeli oyuncuları bulan kazanacak, kaybeden siyah top silecekti. Şimdi bunun ikincisini yapıyoruz. Çok güzel tepkiler geldi. Devamının gelmesi için güzel bir like yapın demiştik. Like da sayımız da gayet güzel bir şekilde geldi. Bunun ikincisini yapıyoruz. Bugün de arkadaşlar 95 siyah kaleci silme cezalı challenge yapacağız. Toplamda 18 tane silver artı topumuz var. En yüksek seviyeli oyuncuları bulan kazanacak. En düşük bulan da siyah top silecek. 9'ar tane top açacağız toplamda arkadaşlar. Öncelikle oğluma veriyorum. Kendisine de başarılar diliyorum. Haydi bakalım, iyi olan kazansın. Daha doğrusu biraz şansa bağlı. Maç yap diyen çok fazla var. Arkadaşlar Ozan çok fazla iyi bilmediği için maç yapmıyoruz ama penaltı challenge'lar gelecek tabii ki. Daha önceden de yapmıştık sizlerle birlikte. Yine bunu challenge'ların devamının gelmesini istiyorsanız oğlumla birlikte videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, ilk toptan başla bakalım Ozan. Toplamda 18 tane var. Sırayla açacağız. Bir o açacak, bir ben açacağım. İlk top geliyor. Ben de burada not alacağım ayrıyetten.
Türkiye'ye gitti galiba.
Aa, Türkiye'ye mi gitti?
Aynen, Türkiye'ye gitti.
Gümüş top geldi Türkiye'den. Bakalım kaç seviyeli bir oyuncu gelecek. İlk topumuz geliyor.
Walter.
75 mi?
75 evet.
Tamam, 75'i ekledik. Şimdi sıra bende. Sırayla açacağız. Bakalım en yüksek seviyeli oyuncuları kimler bulacak. Siyah top bulan zaten büyük ihtimalle kazanır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Anlaştık. Benim ilk topum geliyor. Ozan ilk topunda 75'lik bir oyuncu buldu. Bakalım nereye gittik? Arjantin'e gitti. Yine bir gümüş top. Bakalım kaçlık bir oyuncu gelecek. Haydi bakalım, haydi bakalım. 77'lik bir oyuncu geldi. Ben güzel başladım. Al bakalım Ozan. 77. 2 puan şu anda öndeyim bakalım arkadaşlar. Şimdi Ozan'ın ikinci topu geliyor. Nereye gitti? Rusya'ya gitti.
Oha, Rusya'dan hiçbir şey gelmez.
Bakalım, seviyesi önemli tabii ki oyuncuların. Bakalım hangi seviye gelecek? Kaçıncı seviye?
Büyük ihtimalle 75 gelir yine.
Oo, 77 geldi.
Oo.
Tamam. Ozan ikinci topunda biraz toparladı gibi geldi. Tabii gümüş top, altın top ve siyah top bulan çok şanslı olacak arkadaşlar.
Şu anda galiba bu 75 bulursam puanlarımız eşit gidiyor.
Aynen öyle olacak. Benim ikinci topum geliyor. Haydi bakalım.
77 bulursam beni geçer.
Bu ne? Bağımsız oyuncu geliyor.
Siyah top geliyormuş bir de.
Yok, gümüş top geldi. Bağımsız oyuncudan. Bakalım kaç seviyelik bir oyuncu gelecek acaba?
Haydi bakalım. 79. Oo, çok iyi. Al bakalım ileri de Ozan. 79'luk bir oyuncu geldi. Ya zaten en yükseği 79. 80 altın top oluyor zaten.
Siyah toplar kaçtan başlıyor İtalya'ya?
İtalya'ya gitti. Uf, bir an dedim siyah top mu geliyor acaba dedim.
Ne Ronaldo geldi.
Siyah toplar 85'ten başlıyor. Altın toplar 80'den başlıyor. Gümüş toplar da 75'ten başlıyor.
75. Hep 75 70 gidiyor ya ama.
Ozan en son geçen challenge'da zaten arkadaşlar ben silmiştim. Ozan yenmişti o challenge'ı. Devam ediyoruz. Ozan 3 tane açtı. Benim 3. topum geliyor.
Zaten ben siyah top bulsam kapatıyorum değil mi arayı?
Ya siyah top bulursan zaten büyük ihtimalle şey olur.
Ne?
Direkt birinci olursun gibi geliyor bana zaten. Siyah top bulan. Aha, nereye gitti lan? Belçika'ya gitti.
Çok küçük.
Belçika'ya gitti. Gümüş top geldi ama bakalım seviyesine bakacağız tabii.
79 geliyormuş.
Bakalım göreceğiz şimdi kaç gelecek. 75 geldi ya. Al bakalım Ozan. Şu anda ben önde gibi duruyorum. Çünkü bir tane 79'luk bir oyuncu buldum.
79'luk bulsam geçerim.
Aha, İtalya'ya gitti yine. Yine İtalya'dayız. Uf, dedim bir an var ya. Çünkü ülkelere gittiği zaman siyah top şansı, yani İtalya, İngiltere gibi, Fransa gibi, İspanya gibi ülkelere gittiği zaman 75'lik bir oyuncu geldi.
Hadi be. Ulan hiç 79 gelmedi arkadaşlar. Fark ettiniz mi ya?
Bir tane 77 bulabildi sadece Ozan.
Ha?
Bakalım Ozan 4. topunu açtı. Ben de 4. topumu açıyorum şu anda. Anlaş dedik. 4. topumuz geliyor.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Aa, İngiltere'ye gitti.
Hadi siyah top geliyor.
İngiltere'den gümüş top geldi. Bir an için heyecanlandık çünkü büyük ülkelerde siyah top gelme olasılığı yüksek. Bakalım kaçlık bir oyuncu geldi. 75'lik geldi ya, bu ne? Ekledik takımımıza. Şu anda ben bakalım 4-5 puan falan öndeyim şu anda. Bakayım 2 oradan, 2 de oradan.
Oha, İspanya'ya gitti.
Wow, ulan dedim bir an ne oluyor dedim, İspanya'ya gitti.
Kaleci gördüm ya, siyah top geldi zannettim.
Bakalım kaçlık bir oyuncu geldi. Oo, 77'lik geldi. Biraz toparladın gibi Ozan. Sanki biraz bir tık toparladın gibi.
Bir 79 bulsam bence geçiyorum.
Aynen, yok eşitleniyor gibi sanki. Evet, Ozan 5 tane top açtı. Ben de 5. topumu açıyorum. Anlaş dedik.
Bakalım nereye gidiyor arkadaşlar.
Nereye gidiyor? Neresi burası? Brezilya'ya gitti.
Hiçbir şey, gümüş top gelir direkt.
Bu arada gümüş toptan haricinde hiçbir şey gelmedi ya. Şaka gibi ya.
Aynen gümüş top.
Aa, Melo geldi. Felipe Melo. Tanıdık bir isim.
Oo.
78'lik. Al bakalım şu anda.
Bu sefer herhalde
Aynen. Seni artık şu anda Ozan siyah top bulman lazım. Siyah top dışında seni kurtaracak bir oyuncu yok gibi geliyor.
sarı top da olabilir.
Bakalım.
Hadi be, İngiltere'ye gitti.
Oha, İngiltere'ye gitti.
Hadi be. Of.
Oo, ya altın top bile gelmiyor ha. Şaka gibi.
Aynen.
Gerçekten şaka gibi. Bakalım kaçlık bir oyuncu geldi Ozan'a.
Hadi be.
Oo, 79'luk bir oyuncu buldu.
79.
Güzel.
Geçtim mi? Yok.
Yok, şu anda bayağı karışık, dengeli gidiyor.
Bayağı.
En son hesaplayacağız zaten. Bakalım. Şimdi Ozan 6 tane açtı. Ben de 6. topumu açıyorum.
Üçer tane topumuz kalıyor bunu da açarsam ben.
Anlaş dedik. Haydi bakalım. Neredeyiz? Portekiz'deyiz. Hadi bir altın top be. Gümüş top geldi yine ya.
Ama 79 gelme şansı da var arkadaşlar.
Bakalım kaçlık gelecek. Ona bakacağız. Farklı renkli bir oyuncu.
79 geliyor.
78. Güzel.
Geçti geçti.
Ya şu anda ben bir tık önde gibi duruyorum Ozan.
Yendi.
Öyle söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak.
Böyle bastı.
O şekilde bastı. Ozan bir totem denedi. Nereye gitti? Oha, İspanya'da.
İspanya.
Aa, altın top buldu.
Oo.
Altın top buldu Ozan. Kaçlık bir oyuncu? Oha, 84'lük falan olursa var ya. 80'lik.
Geçtim mi?
Yani geçtiğini ben zannetmiyorum ama Ozan şu anda 80'lik bir oyuncu bularaktan çok önemli bir avantaj sağladı ama 83 falan olsaydı var ya, 83-84 tabii yani resmen geçerdin ama şu anda bakalım şu 80'lik bir oyuncu.
Geçer miydim?
Aha, İspanya'ya gitti.
Sen de İspanya'ya gitti, hadi bak.
Ben de İspanya'ya gittim. Aa, gümüş top geldi ya.
Bir de 75 geliyormuş.
Bu büyük ihtimalle 75'lik bir oyuncuya benziyor. Bakalım.
79'dur bence. 77.
77'lik. Güzel, fena değil. 77'lik bir oyuncu. Naldo.
Babamın zaten şuradan bir şey yapacağı belliydi. İlkten 77 buldu yani.
Aynen 77-79'la başlayınca zaten ben. Bakalım nerede?
Hadi bakalım nereye gidiyor?
İngiltere.
İngiltere.
Uf. Büyük ülkelere gittiği zaman bir korku salıyor arkadaşlar. Çünkü oradan yüksek, yani altın top veya siyah top gelme ihtimali yüksek.
Hadi be, 75.
75'lik bir oyuncu buldu Ozan. Ama 80'lik bir oyuncu güzel oldu onun için. Son birer tane topumuz kalıyor.
Benim son bir tane topum kalıyor.
Tam birer tane de altın toptan açarız Ozan.
Tamam.
Tam dengeleriz.
Ulan bir de siyah top çıkıyormuş.
10'ar tane, yani 9'ar tane top açtık. Birer tane de altın toptan açarız. Tam 10'ar tane top açmış oluruz. Anlaş dedik.
Hadi bakalım nereye gidiyor.
Haydi bakalım. Aha, İtalya. İtalya siyah top şansı yüksek. Ya ulan gümüş top geldi ya yine.
Ama bak kesin bu 79.
Yok ya, bu oyuncu 79.
Kesin.
Romalı bir oyuncu.
79. Oo. Yaklaştım.
78. Güzel.
Bir şey diyeceğim.
Aynen tahminlerin
Bundan siyah gelme şansı. Bu sefer totem deniyorum.
var. Siyah top şansı var ama işte.
Totem denedim.
Evet, Ozan açtı. Gümüş toptaki son hakkını açıyor Ozan.
Hadi be.
Aa, İtalya'ya gitti.
Hadi be.
Gümüş top geldi. <laughs> Ver bakalım.
79 gelir mi acaba?
Kaleciler genelde yüksek olur ama bakalım kaçlık oyuncu geldi Ozan'a. 77'lik fena değil. Tamam. Ozan bütün hakkını kullandı. 6 gümüş toplardan ben son hakkımı kullanıyorum.
Bir de düşünsenize arkadaşlar siyah geliyor.
Bakalım. Şu anda ben önde gibiyim ama Ozan'ın bir tane altın topu var tabii ki.
Uf, İtalya İspanya'ya gitti.
İspanya'ya gitti. İspanya'dan ya gümüş top geldi ya yine.
79 gelirse büyük ihtimalle geçiyorsun beni.
O değil. 18 tane top açtık. 18 tane de bir tane gümüş top geldi arkadaşlar. Oo, 79'luk oyuncu buldum. Şimdi birer tane de altın toptan açacağız. 10 topa tamamlayacağız arkadaşlar. Öncelikle Ozan açsın altın toptan. Sonra bir tane de ben açacağım. Siyah top bulamazsa büyük ihtimalle ben galip geleceğim. Tabii ki toplayacağız arkadaşlar. Sonucuna bir bakacağız.
Hadi be.
Aa, Türkiye'ye gitti.
Siyah top gelir mi oradan?
Türkiye'den
Yok, sarı.
kimmiş bu? Adem Ljajic mi? Yok. Burak Yılmaz. Kaçlıktı? 83'lük müydü? Yok.
84 kan.
81 miydi? 81.
İyi mi?
Yani normal diyelim.
Siyah top gelirse zaten belli galip.
81.
Değil mi?
Şu anda biraz şeyli gibi ama bakalım. Ben açıyorum son hakkımı. 10'ar tane top açmış olduk arkadaşlar. Aa, İtalya'ya gitti.
Roma geliyor, siyah top geliyor. Yok.
Yok, altın top geldi. Bu da en fazla 81 olsun o zaman. 81 maksimum. 80 olsun olsun 80. Aa, 80'lik geldi lan. En düşük geldi. Evet arkadaşlar, bir hesaplama yapalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, toplama sonucunda baktığımız zaman benim 776 puanım olmuş. Ozan'ın da 771. Yani 5 puan farkla Ozan'ı yenmiş oluyorum. Ozan da kaybetti. En yüksek 95 kaleci var biliyorsunuz arkadaşlar. 95 siyah top kaleci silecektik. Challenge'ımız bu şekildeydi. Ozan şu anda en yüksek kalecisi olan 95'lik Oblak'ı şu anda siliyor. Hatta yani görüyorsunuz zaten. Haydi bakalım Ozan. Dönüştür dedik. Devam et dedi ve Oblak silinmiş oldu. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız oğlumla birlikte daha farklı challenge'ların videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.